Şu videomda hazırlanırken istek videomuza doğru gidelim. Değil mi? Değil mi? Gel sen de hadi. Şunun kurulumu bile yemin ediyorum bilmem kaç dakikamı aldı ya. Yok böyle bir şey. Şimdi efendim istek bir videomuz var. Şunu biraz daha şöyle yaparsam sanki iyi olabilir. Biraz daha televizyon odaklı. Tamam. Efendim istek videomuz var Atari videosuyla alakalı. Bir önceki en son baktığımda üç yüz elli görüntüleme almıştı. Demek ki sevilmiş. Başka kişiler de izlemiş. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız zaten yorumlara söyleyin. Ben zaten elimden geldiği kadar çekiyorum ama bir önceki videomda bir tane dört ikide bir bölüm vardı. Onu yapamadım. Bu onu da yapmaya çalışayım. Şimdi şu şunu bir dört bir yapayım. Özellikle dört bir yapacağım. Çünkü orada bir tane geçmem gereken yer var. Sesi fazla olmasın. Siz de duyabilin diye. Gerçi böyle de dursun. Alt komşu da gelip şikayet etmesin sonra bize. Şöyle. Bu dört bir kolay ama dört ikide bir tane söylediğim yer var ya. Orayı yapabilmem için mantar modunda olmam lazım. Şu an can mantarlık bir durumum yok. Sadece o yeri yapabilecek miyim diye kendimi bir test ediyorum. Şu Lucky two'daki azim bende olsa daha güzel bir üniversiteyi tutturmuştum. Şimdi sıra gelelim efendim dört iki. Sanırım böyle daha iyi bir görüntü oldu diyecekken tam kayda girdim. Her taraf karanlık oldu, bir tek Mario kaldı yapayalnız. Yazık. O zaman ne yapalım? Bir teknik arıza anı alalım. Mavi ekran çok güzel. Atari eğer çalışmazsan seni kırarım diyemiyorum. Çünkü piyasada en az elli altmış lirasın. Bu açı en azından daha iyi oldu. Çünkü bir öncekinde sürekli şuraya yaslamayayım, görüntü kaymasın. Yok oğlum, görüntüye bak, böyle şey mi olur? Süper Mario bir de en başındaki baş ne açılıyor? Ne alakası var? Bir teknik arıza daha alabilir miyim? Tövbe yarabbim. Heh tamam. Bir dakika oğlum, ben dört birden başlayacaktım. Ne yapıyorum ben?
Dekorasyon olarak bir şey koymayı unutmuşum. Bunu koymayı unutmuşum. Güzel. Eşlik edecek çünkü bana. Hadi bakayım. Ah, olmadı. Allah Allah. Baştan mı oynayacağım? Ya da öyle yapmaya çalışayım. Olur mu? Olmaz. Olmadı. Bu sefer saçmalık olmadan hadi bakayım. Daha dikkatli, daha dikkatli, daha dikkatli. Hop. Güzel. Ekran bozuldu. Hayırlı olsun. Bunu da yapamazsam artık kanalı kapatıyorum. Şu an acelemiz yok. Ekranı bozmayı başardım. Aynen öyle. ROM bozuk değilmiş. Ben bozukmuşum. Güzel, bu hatayı da yapabilmek sevindirici. O zaman ne yapalım? Zaten bunu daha önce oynamışlığım var. Önceki videolarım, bir önceki çektiğim videoya da bakabilirsiniz. Bir sonraki Atari'miz neymiş ona bir bakalım hemen. Ya sıfırlama tuşuna basınca da bozulmazsın herhalde. Sonra elimde böyle bir kaset varmış. Bu sefer adam akıllı doğruyu söyleyen bir kaset. Yani dokuz milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon bir kasette değil, dört tanesi bir arada demiş. Ben bu kaseti şahsen dürüstlüğü dolayısıyla sevdim. Şimdi bize neler vaat ediyormuş? Skillborn diye bir tane oyun varmış. bin dokuz yüz doksan yapımı. Şimdi iki kişilik de oynayabilirsiniz. Eğer tek kişilik de oynayacaksınız. Bir jeep olarak seçebilirsiniz. Bir de bu helikopter olarak seçebilirsiniz. Gerçi ben bunu kardeşimle daha önce hep oynardım. Oyun tabii ki de bu bölümleri geçmek. Ondan sonra bölüm sonundaki bir tane, bu birinci bölümün sonunda bir tane tank var. Onu yok etmek. Şu an biz en son e, şu işte Wave sıfır bir yazıyor ya. Biz oradaki beşinci dalgaya kadar gelebilmiştik kardeşimle iki kişi olmamıza rağmen. Şahsen vakit geçirmelik güzel bir e, oyun.
Şunları dördü bir araya getirip geçip e, Voltran gibi olacak. Aynen böyle. Onun da dört tanesi bir araya geldi ya. Onları yok ettikten sonra bir tane koruma kalkanı veriyor. Tabi koruma kalkanı da size hiçbir türlü zarar veremiyor. Bu yerden de toplanabiliyor aynı zamanda. Şu yerdekilerden çıkıyor. Onu da şöyle bir alayım hemen. Korumam var. Dokunmam yetiyor yani. Tabi koruma kalkanı bitince de yenilmez oluyoruz. Ama geçici süreliğine. Oha! Kıl payıyla. Yani zahmet olacak artık. Geldik. Ah. Şunun gizli, daha doğrusu hasar aldığı tek şey tam şu namlu altındaki şu kırmızı şey. Aha tamam, bitti. Geride bir şey kalmadı. Bu oyunumuz bu şekildeydi. Sonra başka bir oyuna geçelim. Crossfire diyormuş. Bu nasıl bir oyun? Ona da göstereyim hemen. Çapraz Ateş. Vietnam'dayız. Amerikalılar sanırım bin dokuz yüz ellilerdeki o Vietnam Savaşı'nı kazanamayınca böyle bir şey yapmışlar. Tabii biz Amerikan askeriyiz doğal olarak. Burası da Vietnam. Adamımız bu. Hop. Adamın yeteneğini kes. Bir bomba attı, oyunu bozdu ya. Bakayım bir daha bomba atırsa ağzını burnunu kırarım senin. Gel buraya. Tabii karşı tarafta bıçaklı olanlar var. Bıçaklı Vietnam askerleri ok falan fırlatıyorlar. Tabii bu oyunda canımız da var. dört tane can çubuğumuz var. Önce şuralardan bir kaçalım.
Hadi bu oyunu zaten hiçbir zaman beceremedim ben. Öldük. İşte Amerika'da bu yüzden kaybetmiş Vietnam Savaşı'nı. Bir sonraki oyuna bakalım. Dead Fox diyor. Burada tabii Japonca bir şeyler yazıyor. Bunun İngilizce olanı da var. Ama benim aldığım kasette bu Japonca yazıyor. Şimdi bir yorumda da görmüştüm bunun Japonca olduğunu nereden biliyorum? Belki Çince, belki Korece diye. Bunların harfleri farklı birbirinden. Mesela şu harfi ben Japonca'da biliyorum. Ne anlama geldiğini bilmiyorum ama bu Japonca bir şeyler yazıyor. Konnichiwa, monichiwa bir şeyler diyor. Sonra Güney Amerika'daki herhalde Venezuela'ya mı denk geliyor orası? Galiba orası. Buradaki esir insanları kurtarmak. Thank you. Tabii normalden biraz daha geç gidince çoktan ölmüş oluyorlar. Tabii bazen kapı arkasında cephane de bulmak mümkün. Sadece tabanca yok. Bir tane taramalı tüfek var. Şimdi onlar aşağı insin. Onları öyle haklayayım. Tabii iki canlı onlar. Hop. Boom. Bir çocuğu daha kurtardık. Bir, bir yerden bomba bulmamız lazım bizim. Bölüm sonundaki kapıyı geçebilmek için. Zıpla zıpla. Bakalım ne var, hiçbir şey. Bu oyunu da severim. Gayet güzel. Ha. Şimdi bize taramalı tüfek verdi ama taramalı olduğu zaman e, tabancayı kullanamıyoruz. Böyle bir değişik özelliği var. Hayda, yüzde yirmi kalmış şarjım. Neyse, idare ederiz. Ah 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 ah. Combo yaptılar bana resmen. Neyse, bu bölüm de bu, bu şekilde olsun. Bak adam da iki kere çarptı bana. Adam bizim imana geldi, secde şeye yattı, rükûya gitti. Bak. Allahu Ekber, imana geldi. doksan iki yapımı bir film. Ay, film nereden çıktı oyun? Adventure Island'ı bilir misiniz? Onun üçüncüsü işte bu. U F O kaçırıyor. Tabi sadece bu kadarlık bölümden ibaret değil, dahası da var. Tatlı tatlı ilerliyoruz. Her şey çok güzel. Günlük gülistanlık bir hava. Şu an çekicimiz de var. Tabii ki de bu bölümde her şey düşman. Yani şu Allah'ın kayası bile düşman bize. Buna çarpınca üstteki barımız, bonus seviyeyi kazandım.
Hop. Ah, kargaya çarptı, kötü oldu. Oyunda koşma şu şekilde. Şu normal yürüyüşüm. Şu normal yürüyüşü, şu da koşması. Ve bölüm bitti. Dağlık bir bölüm varmış. Buradaki lavlardan hangi canavar korunuyordu? Neyse. Hop. Ha, sanırım bu canavar lavlardan bizi koruyordu. Ve tabii ki de ateş üflüyor doğal olarak. Kayayı mayayı önünden içine çıkarsa. Bu muydu? Aynen, lavdan bizi bu koruyor. Ah, şimdi lava karşı hiçbir avantajımız yok. Ve bitti. Bir sonraki kasete geçelim hemen. Evet çocuklar, ilkokuldayız. Şimdi renkleri öğreniyoruz. Bu mavi, bu yeşil. Neyse, süper, gene başka bir yalancı kaset daha. beş yüz oyun bir arada diyor. Al. Skid Shooting bir P, Skid Shooting iki P. Aynı oyun. Teletabiler diyor. Ama Teletabiler'de Super Mario Bros'un bir oyunu vardı ya zaten, bu oyun. Tıpatıp aynısı. Sadece karakterinin görünümü değişik. Şuna bak. Mario yerine bu. Ha, düşmanlarını bile değiştirmeye üşenmişler. Madem değişik oyun diye piyasaya sürüyorsun, şunların şeyini değiştir bari ya. Şu an son kalan kaplumbağa olduğu için o biraz daha hızlı. O da ayağıma kadar gelsin, hiç üşenemem. Şu Power bloğuna bir tane koyayım. Zınk. Dokununca doğal olarak ölüyoruz. Böyle gökten vahiyine iner gibi böyle indik. Sonra bu başka bir bilgi daha vereyim. Burada çok beklediğimiz zaman sağdan veya soldan şu gördüğünüz yeşil şeyler sizi takip ediyor. Böyle karit diye ısırıyor sonra. Neyse, bu oyunu da bu görmüş oldunuz. Olympic, Duck Hunt'ı biliyoruz. Jewel Tetris. Bunu Tetris çakması. Böyle bir şey. Bu kadar saçma bir oyun olamaz.
Ama en azından belki sevenleriniz olursa diye oynuyorum. Ee, bu Clay Shooting neymiş? Duck Hunt'mış. Ninja kaplumbağaların bir Atari oyunu. Mutasyon geçirip ne oluyor? Kılıçlı mavi bir ninja kaplumbağa. Neydi bunun ismi? Leonardo. Katanası var. Sonra başka bir kaplumbağa evrimleşerek turuncu olan neydi bunun ismi? Donatello, ha, Rafael. Sayıları var bunun. Bunun da nımçıksı falan vardı. Aynen Michelangelo. En sonra da sopalı mor şey kalıyordu. Ninja kaplumbağa. Bunun adı da işte Donatello. Bu üç kahraman ve bir tane de bunların üstadı var. Fare. Tabii ki de neydi onların ismi? Shredder. Baş kötü. Karakterimiz bu. Can barımız aşağıda var. Lağıma bir girelim. Aşağıda bir sürü şu iğrenç yaratıklardan var. Ah, tabii dokununca doğal olarak can barımız da gidiyor. Evet, ilk saçma sapan şeyle karşımızda. Bir koydum. Bitti bu kadar da yani. Tabii ilk bölüm olduğu için kolay. Sana harcamışsınız, çok güzel. Şurada ne varmış? Hani can arttırıcı, o da güzel. Yanlışlıkla girdim, pardon. Ama bir dakika, orada başka bir can arttırıcı vardı. Güzel. Şunlar da şehir sokaklarında dolaşan gereksiz varlıklar. Oyunun kötü yanı iki kişi oynayamıyorsunuz. Oh. Oh, sen nesin? Ha, şey fırlatıyor. Ninja yıldızı. Ha, burada da şeyle kapışacağız. Gel lan buraya. Tamam. Bizim mal bekliyor öyle. Dört tane kalmış ninja yıldızımızdan. Super Mario'daki gibi şey girmeye çalışıyorum. Kapıyı yukarı tuşuna basıp. Oo, yukarıda testereli bir vatandaş var. Şimdi çıkarsak bizi garanti doğuracak. Buradan daha da ileri gidemiyoruz. Öteki türlü çıkış yolu da yok. İlla hasar yiyeceğiz yani. O zaman biz de şöyle yapalım. Şunları boşuna harcayalım. Tamam. Biz de şöyle yaparız. Ne oldu şimdi? Şimdi var ya, birisi bana bir dokunsa gebereceğim gideceğim. Yarım canım kalmış. Oy. Değdi mi? Tartışılır. Şuradaki testereli vatandaş çıkmasa iyi olur diyecektim tam. Sonra şehirler arası dolaşan şöyle şeyler var. Bunların altında kaldığın zaman siz direkt gebert... Ne oluyor lan? Oyun çöktü ama en azından zaten şu kamyonun altında kalıp gebertecektim kendimi. Başka bir kaset var mıymış bakayım. Boy Soccer dövüş oyunu değilmiş.
Salladım yani, gerçekliği yok. Eğer Japonca kötü bir şey demedim. Tsubasa sanırsam. Yanlış da biliyor olabilirim. Hadi ya öf. Neyse siz buraya hızlıca geçin. Of, çok uzun konuştum be kardeşim. Tamam, aslında sadede gelelim. Sadede gelelim. Sadede gelelim. Ya ver kolonya içeceğim, bu ne ya öf. Kap Tsubasa. Sanırsam dediğim gibi Tsubasa. Bir şey bir şeye karşıyız, bir şey bir şey. Evet, hiç meeting yapıyor, toplantı yapıyorlar. Şu an ne seçtiğimi gram bilmiyorum. Böyle bir şey seçmişiz. Arkadaşım herkes konuşmak zorunda mı? Hadi maç mı yapıyoruz? Yapalım hadi. Adamın gözü yok. Bir gözü yok. Hop, top geldi. Oğlum böyle futbol oyunu mu olur ya? Hayatından çaldım beş dakika haram zıkkım olsun. Ready to rumble. Mister Big has got your brother. Go get him. Good luck kid. Ateş etme tuşuna bas diyor. He, hatırladım bunu da. Sokak dövüşçüsüyüz. Şu zıplama tuşu hangisi? Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunda zıplama... Aha. Ah. Ya güzel <laughs> kardeşim benim. Gelsin bir tane koyacağım ona. Ya. Adam da bayılıyor şöyle motosiklet altında kalmaya ya. Ah şöyle ya. Gel lan buraya. Motosikletini kırdım senin. Ağzını burnunu kırarım senin vallahi. Kaç kere motosiklet altında kaldım ben. Seni de döverim. Seni de döverim. Ya şunun tuş kombinasyonu bilmiyorum. Rastgele basıyorum. Neyse, anlayacağınız üzere bu bir dövüş oyunu. Oy! Kaçırdık. Faul yapmış onu da, çok güzel.
Şu beyzbolda hiçbir şekilde anlayamadım gitti. Sadece topa vurabiliyorum, o kadar. Vurdum, o da gitti seyircinin <laughs> kafasına geldi. Bazı kasetler de bozuk olabiliyor böyle maalesef. Ben de idare ediyorum işte. Güzel. Lode Runner ya bu, ne alakası var? Lode Runner'ın tıpatıp aynısı, sadece karakterlerinin görünüşü değişmiş. Gel buraya al. Sanki oradan da kurtulsun. Buralara gelin. Gel gel gel. Geri zekalı. Güzel, o bana yetişene kadar çoktan bölümü bitirmiş olurum zaten. Tamam tamam tamam. Bu arada bu bölümü de değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar gidip istediğiniz kadar düşebiliyorsunuz. En fazla elli bölüm var tabi. Ama biz ikinci bölümde kaldık. Buradan devam edelim. Tabii ki de biraz daha zorlaşıyor doğal olarak. Püf, bu neydi şimdi? Bu arada yukarı çıkan sarmaşık var ama ona tutunamıyoruz şu an. Hatta daha doğrusu oradaki şey izin vermiyor, blok. Tamamdır efendim, bu bölümümüz böyle olsun. Bir sonraki bölüm zaten takipte kalırsanız, bildirimleri de açarsanız zaten o video gelecektir. Ama bir hafta sonra belki koyabilirim. Veya arada başka istekler olursa onları da koyarım ama gelecektir illaki. Görüşme dileğiyle, esen kalın efendim.